Bunu söyleme imkanı olur mu? Bunu kaydedelim. <laughs> Bir zamanda Sedagatlı dostluk vardı. Biz de dolanırdık mağla dünya. İndi milçehlerin file dönüştü. Tarımar ol seni, dağla dünya. Yolların dumanlı sisli çenli yüz yaşındaki kocuya kuru Ülbül dinləyici, qarqamuğanlı dağılıb başına, axıl a dünya. Tirnağı tutanlar zalım oluftu. Axıllın səbrilib dəli oluftu. Hər qədaya baş əyməli oluftu. Ölsün behman kimi oğula dünya. İnsan oldu öz özüne düşün. Kimle gezim, nerede sezim, harda mı? Tay Tayyipçilerim uygun ola özüme. Danışan tam da utanmayam orada mı? İnsan oldu gerek bile özünü. Ey dinmeye göre kimdi derin? Ne danışa ne de vere sırrını değil düşü mağlup olmam Zorda da mı? İnsan olduğu, kıymet vere özüne her koya ihtiyarsız sözüne koşa parmak uzanmaya gözüne balık kimi Çırpınmayan torda mı? Abdullah'ım her hesabı görmüşem her haksızlığa alışıban yanmışam çoklarını canlan eziz sanmışam Heç görməmişəm, yaxın gələn zordur. Ha, bu da gözəl. Bu abis onu zaten söyledin Abdullah, deyilmi? Bu aşık mıydı ki? Bakır, Bakır aşığı. Evet, onu söyledin.